Arkadaşlar merhaba, ben Diji. Kanalıma ve güzel videoma hoş geldiniz. Sizlerle birçok şeyi birlikte öğreniyoruz. Hadi gelin bugün de giysileri öğrenelim. Harika bir gün olacak. Hazırsanız başlıyoruz. Gömlek. Bu bir gömlek. Ne kadar da şık bir gömlek. Pantolon. Bu bir pantolon. Siyah kumaş bir pantolon. Etek. Bu bir etek. Bu çok güzel pembe bir etek. Mayo. Bu bir mayo. Denizde yüzerken mayo giyilir. Ayakkabı. Bu bir ayakkabı. Bağcıklı şık bir ayakkabı. Mükemmel. Yelek. Bu bir yelek. Yelekler yakası ve kolu olmayan giysilerdir. Tişört. Bu bir tişört. Yaz mevsiminde tişört giymeyi çok severim. Eldiven. Bu bir eldiven. Ne kadar güzel yünlü bir eldiven. Atkı. Bu bir atkı. Yumuşacık kalın bir atkı. Ceket. Bu bir ceket. Uzun kollu ve düğmeli bu ceket çok şık. Şapka. Bu bir şapka. Kırmızı güzel bir şapka. Hadi birlikte tekrar edelim. Gömlek, pantolon, etek, mayo, ayakkabı, yelek, tişört, eldiven, atkı, ceket, şapka. Şimdi hazırsan küçük bir oyun oynayalım. Bunlardan hangisi ceket?
Evet, doğru bildin. Bu ceket. Peki hangisi pantolon? Harika, bu bir pantolon. Şimdi mayoyu bulalım. İşte bu mayo. Tişörtü gösterebilir misin? Bravo, tişört işte bu. Harika bir gün. Çünkü bugün sizlerle beraber giysileri öğrendik. Öyleyse bir sonraki Diji ile Öğreniyorum videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın. Arkadaşlar merhaba, ben Diji. Kanalıma ve güzel videoma hoş geldiniz. Sizlerle birçok şeyi birlikte öğreniyoruz. Hadi gelin bugün de giysileri öğrenelim. Harika bir gün olacak. Hazırsanız başlıyoruz. Elbise. Bu bir elbise. Elbisenin rengi çok güzelmiş. Mont. Bu bir mont. Mont kışın bizi sıcak tutar. Hırka. Bu bir hırka. Yünlü sıcak bir hırka. Şort. Bu bir şort. Bu yeşil şort çok güzel. Çorap. Bu bir çorap. Renkli çorapları çok severim. Anne, çorabımın tekini bulamıyorum. Kemer. Bu bir kemer. Kemer şık bir aksesuardır. Bere. Bu bir bere. Hava soğuk olduğunda bere başımızı sıcak tutar. Terlik. Bu bir terlik. Terlik giymek çok rahat. Çanta. Bu bir çanta. Ne kadar güzel küçük sarı bir çanta.
Hadi birlikte tekrar edelim. Elbise, mont, hırka, kemer, bere, şort, terlik, çanta, çorap. Küçük bir oyun oynayalım. Bunlardan hangisi elbise? Evet, doğru bildin. Bu elbise. Peki hangisi çorap? Harika, bu bir çorap. Şimdi çantayı bulalım. İşte bu çanta. Kemeri gösterebilir misin? Bravo, kemer işte bu. Harika bir gün. Çünkü bugün sizlerle beraber giysileri öğrendik. Öyleyse bir sonraki Diji ile Öğreniyorum videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.